Yine güzel haberlerimiz var.
PlayStation platformunda gelen yılın en iyi oyunu ödülü.
Ama çok tatlı oyun. Ama bence TL olarak güzel bir ödül olmuş.
Evet.
Kullanıcı rekorları kırıyor.
Hangi ülkeler çok oynuyor?
Evden Gamer'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldin.
Hoş geldin Berkant.
Üstündeki de ne güzel, kim aldı acaba?
<laughs> 100 yılda bir alınca böyle kıymetli olur.
Tam bir moda ikonu. Evet.
Güzel taktik.
En son 3 sene önce bana bir şey alınmıştı bu evde.
Ama bak güzel seçiyorum.
Gerçekten. Evet, tüylerim diken diken oldu. Sana bir şey aldım dedi. Ben anlamadım. Ariye falan söylüyor zannettim.
Ağladı Berkant bir süre ne almış olabilirsin diye. Ne haber Berkant?
İyiyim, sana ne var?
İyi valla <laughs> ne olsun?
Dünya Kupası var. İzliyor musun?
Evet, hayır.
Kylian Mbappe.
<laughs> Sen şeyi gördün mü? Kesin bu haberi görmüşsündür ama konuşmadık videodan önce.
İyi.
Dünya Kupası diye FIFA 23'ten görüntü yayınlamışlar 90 dakika. Bir de böyle inandırıcı olsun diye yavaşlatmışlar oyunu, böyle gerçekçileştirmişler falan.
Bu kadar gerçekçi oyun tabii ki.
Evet, oyun çok ya belli ki. Gerçi bilgisayardan izleyenler herhalde eşek değilse anlamışlardır diye düşünüyorum ama mobil.
Ama tabii bir farkı var FIFA ile gerçek Dünya Kupası'nın. Messi'yi quicksell yapamıyorsun.
<laughs> Bazen Messi'ye taktık şakasız. Hatta geçen bir şeyden çıktı dedin, yine sattım falan
Abi bir daha çıkıyor. 3 tane Messi açtım. İnatla satıyorum hepsini. Hepsini tutmayacağım takımda.
<laughs> İnanılmaz ya. Ve çıkana kadar çok beklemişti. Oynadıktan sonra vazgeçti adamlar.
Ve böyle her sene oyun başlarken herkesin aklında vardır ya böyle Messi alayım, Ronaldo alayım, Mbappe alayım, üçünü aynı takımda oynatayım falan diye.
Ha, Mbappe diyecektim. Bana nasıl öğretmiş ama görüyor musunuz? Mbappe falan diyorum.
Tabii iyi yetiştirdim.
<laughs>
Bu sene Mbappe hariç ikisi de var ama ikisi de artık Ronaldo abimiz de Messi abimiz de biraz yaşlanmışlar, düşmüşler.
Kesin bunu duysalar çok üzülürler belki senin adına.
Ha. Hani açıkçası Messi yerine Serdar Dursun'u oynatasım geliyor.
<laughs> Yine güzel haberlerimiz var. Özellikle Valorant'ta geçen gün bir Valorant turnuvası oldu. Navi'ye karşı.
Hmm.
Şimdi sen CS'den tanıdık Navi.
Navi'yi tanıyorum. Aa, Navi.
<laughs> Ama
Yalnız bu arada biz Navi'ye CS'de öğrenmedik kardeş. Biz Dota 2'de öğrendik.
nerede öğrendin aslan? Helal.
Dendi bilir misin?
<laughs> Yok.
Oppa Dendi ha, bilir misin? Ha, Fantunuk bilir misin sen?
<laughs> Yok.
Tabii bilmez. Bilmez işte.
Ben CS'ciyim. Bunu her videoda söylüyorum.
Gençler.
<laughs> Gençler bilmez tabii Berkant. Yapacak bir şey yok. Geçen bir Valorant turnuvası oldu. Bilmiyorum maçları takip ettiniz mi? Çok gurur verici bir tablo vardı Berkant. Niye? Navi'de bir Türk oyuncu oynuyor. cNed ve MVP oldu. Öteki tarafta bir Türk takımı finalde Parla. İlk defa duydum bu arada.
Öf.
Ama çok güzel bir mücadele verdiler ama cNed bir vurdu bizi. Bir vurdu Berkant.
Şey oluyor mu böyle?
İnanamazsın ya.
Chat'te birbirine giriyorlar mı?
Tabii yıkılıyor yıkılıyor. Şey falan ben bir yayıncıdan izledim. Şey diyor çocuklar, vurma be yeter artık. Çünkü mesela bir roundda 4-5 kişiyi falan vurdu. Çok kritik bir roundda inanılmaz iyi oynadı falan.
Evet. Takımda zaten şimdi bilgimi konuşturacağım arkadaşlar, hazır olun. Takımda zaten rakipte 5 kişi yok mu?
Ne diyeceksin şey?
<laughs> Hepsini o burada.
Ya 4 mü vurdu, 5 mi vurdu şimdi yalan olmasın hatırlamıyorum ama hatırlayan varsa Breeze haritasında ya inan duvar gibi oynadı ve gerçekten hani kazanmalarında çok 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 önemli bir payı vardı.
Bilgim.
O yüzden hani çok üzüldük mü? Hayır. Ama Parlay'ı da kutluyoruz. Bu arada finalde 2'ye 2'ye kadar getirdiler. Yani 3-2 yenildiler ya. Dolayısıyla böyle şey bir sağlam mücadeleydi.
Bayağı çekişmeli olmuş.
Bir de BBL'i falan yendiler. İyi bir, gerçekten çok sağlam takım olmuş. Yani inşallah sonraki turnuvalarda çok çok daha başarılı olurlar. Çok çok daha başarılı da şampiyon olmak oluyor zaten.
Peki bu şampiyonluğun şeyi neydi?
İkinci oldular.
Yani ne diyeyim? Şimdi mesela Dünya Kupası oynuyoruz ve en büyük organizasyonlardan biri ya. Bu Valorant Clash Finals'ın futboldaki karşılığı ne?
Bunu <laughs>
Burası spor kanalı.
delireceğim artık. Bunu daha önce <laughs> dejavu yaşıyorum.
Bunu söyle.
Bak bunu bir kere daha sordum.
Ne bu? Konferans kupası mı bu? Ne bu?
Valorant'ta bir sürü böyle turnuva. Öyle hani Dünya Kupası formatında bir tane turnuva var ama Champions adı.
Okey.
Onun dışında bir sürü bir sürü bir sürü turnuvası var.
Tamam, bunu alsaydı mesela bizim Türk takım sokaklara dökülecek miydik?
Ben futbol <laughs> bilmiyorum.
O seviye bir şey miydi bu?
Abi ben sokağa dökülür müydüm? Dökülürdüm ama Dünya Kupası değil bu yani. Ama büyük bir turnuva.
İnanılmaz. Burada konferans kupası mı diye teknik konular, sorular soruyorum ama aradığım cevabı bir türlü alamıyorum.
<laughs> <laughs> Ve her videoda istisnasız ne zaman Valorant desem bunu soruyor. Bilmiyorum, gerçekten bilen ve kıyaslayabilen varsa yorumlara yazsın. Şey dedim ya az önce, FIFA 23 yayını işte şey diye Dünya Kupası maçı diye yayınlanmış, insanlar inanmış diye. Bir de bunun geçmişte televizyonda Arma 3 versiyonu var.
Arma 3 bu arada benim böyle daha öncesinde hep böyle laptoplarım oluyordu, tamam mı? Aile evinde yaşarken. İlk kendime aldığım bilgisayar masa üstünde oynadığım ilk oyun Arma 3'tü ve böyle saatlerce oynardım. Ya. Günde böyle 15 saat oynardım. Geri kalanında uyurdum yani.
Ben Arma muhabbetini yaptığını ilk tanıştığımızdan beri hatırlıyorum. Arma 3 oynuyorum, oynuyoruz.
Sinan vardı, hatırlıyor musun?
Evet.
Buradan selam söylerim kendisine. Çok gerçekçi oyundu. Ama bu kadar da değil yani.
Abi bildiğin Rusya-Ukrayna savaşı diye başlık koyup izletmişler insanları. İnanılmazmış.
Bu bak şeyi anlarım. Call of Duty single campaign'inden böyle özel sinematik görüntüler oluyor. Tamam mı? Böyle tepede bir tane işte drone kullanıyorsun falan.
Evet, çok güzel görüntüler.
Ama yani bunun bir sınırı olmalı, <laughs> tamam mı yani?
Ama nasıl? <laughs> Nasıl abi? <laughs> Bir de şey yani bu çok ciddi bir suç değil mi ya? Böyle bir şey olabilir mi Berkant?
Arma açıklama yapmış, onu gördün mü? Bohemia Interactive'in şeyinde, sitesinde.
Görmedi.
Baba bir sakin.
Ne yapıyorsunuz kardeşim sakin?
<laughs> Tamam hani bizi övün de iyi oyun yapıyoruz ya, bu kadar da değil gibi. Hoşuma gidiyor böyle şey. Ya bizde şeyde çok oluyor. Haber kanallarında. Bir tek işte şey yapmıyor.
Biz de korkunç oluyor da.
NTV'de böyle haberler olmuyor.
Evet, ben de hiç görmüyorum. Helal olsun <laughs> gerçekten. İnanılmaz bir ikili.
Haftaya bizde de oluyormuş böyle şey.
<laughs>
Stardew Valley görüntüleri, çiftçiler ayaklandı diye.
Çok iyi olmaz.
<laughs> Geçen şey konuştuk ya, Game Awards'ta işte kim şey olacak, şampiyon olacak diyecektim.
Ne oldu? Kim kimi kazandı?
9'unda ayın. Daha belli olmadı.
9'unda. Okey.
Kim kimi kazandı? Ya sen <clears throat> kazanacaksın gibi de neyse. Şimdi o sırada yılın sonu geliyor ya, bir sürü platformda bir sürü oylama falan yapılıyor. Bir Time dergisi falan da yapmış. Orada en iyi oyun God of War olmuş. Oraya göre sen kazanmış olurdun.
Çok fazla ya. Bak bu dönemde
Sürekli sürekli her yerde oylama var, şey var.
evet böyle bir de hani çok enteresan ödüller. Ya sen gördün mü bilmiyorum. Bize geçen şey gelmiş, mail gelmiş, dün gelmiş. Bugün dönüşünü yaptım. Bilmem ne işte altın kelebek ödüllerine bizi aday göstermek istemişler, tamam mı?
Ne?
Baba biz 2 senedir <laughs> video çekmiyoruz.
<laughs> Nasıl yani?
Hayır şey yani ödül sistemi o kadar farkında değil ki.
Tabii canım.
İnsan bir kanalı açıp bakar bunlar ne yapıyor?
Yok yok. Ya bana bile hala şey diyorlar işte siz yayın yapıyorsunuz falan. Dedim ki biz 3 yıldır yayın yapmıyoruz kardeşim. Hiç mi insan bakmaz?
Ben böyle dönenlere şey yapıyorum. Size web sitesi yapayım hemen.
<laughs> Berkant'ın yine alternatif bir işi oldu o konuyla alakalı.
Buradan NTV yönetimine sesleniyorum. Web sitenizi yaparız.
<laughs> Ben şey yapıyorum. NTV'de videomuz var arkadaşlar. Oradan izleyebilirsiniz falan diye. Yine böyle bir oylamadan bir şey vereceğim. Golden Joystick'te Berkant Elden Ring olmuş en iyi oyun.
Öf.
İnşallah Game Awards'tan da aynı performans bekliyorum.
Ben neyi seçtiğimi unuttum o yüzden <laughs> ayın 9'undan sonra bizim videoyu tekrar izlemem gerekecek.
Sen God of War'u seçtin ya. Ya tam işte Time dergisinde o seçilmiş. Burada ya birbirlerine yakınlar zaten. Bir de şeyi de söyleyeceğim. Yılın en iyi PlayStation oyunu da Stray olmuş. Çok tatlı oyun ya. Vallahi hoşuma gitti.
Ya tatlı oyun, inovatif oyun herhalde yani hani hikayesi falan güzel yani akışı güzel.
Kimin aklına gelir? Hoş bence.
De yani PlayStation platformunda gelen yılın en iyi oyunu ödülü
Ama çok tatlı <laughs> oyun.
bir tık büyük gibi sanki.
Bir de şey ya, böyle oylama moylamayla belirleniyor ya. Platformda şimdi burada kaç oy var, hangi bölgede oylanıyor falan. Hani bir sürü faktör var. Dolayısıyla değişecektir illaki. Ama belki bir fikir verir diye paylaşmak istedim.
Gün geçmiyor ki bir turnuva daha yapılmasın. Arkadaşlar Intel Masters Reloaded 2022. Bunu böyle konferans kupası öneleme <laughs> seviyesinde düşünebilirsiniz. Bu bayağı büyük ödüllü bir turnuvaymış bu arada.
Biz eskiden ne katılırdık, giderdik, izlerdik falan.
565.000 TL. Gerçi o da kaç dolar yapıyor bilmiyorum. Ödül havuzu küçükmüş.
Sen söylerken onu...
Lafımı geri aldım.
<laughs> Bir de ödül havuzu yani, öyle düşün. Ya bizim için büyük, insanlık için küçük bir para gibi geldi bana.
Evet, bunu dolara çevirince ödül bardağı falan <laughs> diyesim geldi. Havuz diyemedim ama.
Ama bence TL olarak güzel bir ödül olmuş.
Evet, 560.000 TL, 565.000 TL. Kim almış kupayı?
Eternal Fire'ın akademi takımı.
Akademi Bu akademi takımları şey mi oluyor?
Tebrik ediyoruz.
Normal bir takımın var.
Bir de şey futbol hani Beşiktaş'ta var ya.
Yana bir takım açıyorsun. Altyapı.
Ben öyle biliyorum yani bildiğim kadarıyla. Nasıl bağladık ama bu sefer?
Evet, helal helal olsun sana. CS'den bir haber daha var. Dust 2 gitti.
<laughs> Şimdi bak sakın şey deme. Ya CS mi kaldı? Hayır arkadaşlar bak Steam'de hala en çok oynanan oyun. Geçen gün hatta Steam rekor kırmış. Yine en çok... Neyse bunu sana soracaktım.
Sor.
İkinci oyunu sorarım. Dolayısıyla hala oynanıyor ve izleniyor.
Dota 2 en çok oynanan ikinci oyun. Doğru mu?
Aa doğru.
Yes. Çünkü dünyanın en iyi oyunu.
Bravo. Takip ediyor.
Dota beni arkadaşlar, size buradan bir haber vereyim.
Dota'da rank atladım falan.
Dota 2'de 35 sene ban yedim.
<laughs>
<laughs> Kaldı 32 sene.
Son şık. Ha bu çok öncenin olayı ya.
Yavaş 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 azalıyor. Sayılı gün <laughs> hızlı geçiyor.
<laughs> Çabuk geçer.
Be insafsız Valve. Bir de çok iyi hesabım ha. 3000 saatim falan var.
Oha.
Dota'ya böyle sürekli başlamak istiyorum, tamam mı?
İnanılmaz.
Bir ara çok aktif oynuyordum. O zaman hayat daha güzeldi.
Ben yoktum.
Yalnızdım, bekardım falan, böyle şeyler vardı.
Kesin.
Sürekli Dota oynardım. Sonra bir ara bıraktım. Böyle hayatımda bazı talihsizlikler oldu. Yeni insanlarla <laughs> tanıştım falan. Neyse. Böyle arada bir Dota aklıma gelir, gireyim bir rank oynayayım diye ama maçı tamamlayamam, tamam mı? Çünkü böyle kendimi tam böyle commitlememişim ya.
Çünkü bir de bayağı uzun sürüyor Dota ama.
Abi 80-90 dakika süren maçlarım var benim.
50-60 dakika.
Neyse, ben de çıkıyordum maçlardan artık, bunalıyordum böyle ama bir türlü kendimi veremiyordum. Sonra beni banladılar abi, çok çıktım oyundan diye. Çok çıktım da yani 10 kere çıkmışımdır. Abi 30 sene falan ne demek ya?
<laughs> Sonra demişler ki adama bir daha gelme git yani.
Ya evet, bir mail atın hani, baba böyle olmuyor.
<laughs>
Hani yapmasam mı falan. Hiç yok. Çat 30 sene vurdular suratıma.
Ya kesin böyle uyarı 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 çıkmıştır ve hiçbirini okumamış.
Dur.
Geç geç geç.
Geç, next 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 next.
Yani bizi kandıramazsın.
Ben de yeni hesap açtım.
<laughs> Zaten çok da rank atlamamıştım diye düşünüyorum ama.
Aynen, benim rankım zaten en aşağıdaydı.
Ama yine bir 2000-3000 saatin vardı Dota'da.
Var. Öbür hesabımda da yine 1500 saat falan yaptım yani.
O ay.
Hani her şeye rağmen.
Maşallah.
Doğan Dota'yı çok seviyorum ya.
Tamam onu bunu boş ver. Dust 2 aktif havuzdan gitti.
Ha, gitmiş ya.
Çok gözlerim. Ama beni asıl üzen olay ne biliyor musun? AWP'nin mermisini 5'e indirdiler Berkant. Geçen Simple. <laughs>
İnanmıyorum.
Geçen öyle deme. Simple geçen yayında gözyaşlarına boğuldu adam. Hayatında büyük ihtimal ilk defa mermisiz falan kaldı.
O şey aklına gelmiştir. Benim ona AP skinini aldığım gün aklıma gelmiştir. Hadi bakayım Simple.
<laughs>
Burada tam detaylarına giremiyoruz. <laughs> Ama Simple böyle bundan 5 sene önce bir maçına
Ama Simple bizi izliyorsan o günleri hatırlarsın falan diye.
aynen default skinlerle çıkmıştı. Onu da hatırlatır Simple'a.
Ama AWP güncellemesi beni bayağı üzdü. Bir de M4 A1S'e bir nerf getirmişler. Şey oluyor hep zaten. Sürekli bir A1S'te oynuyorlar. Bir buff, bir nerf, bir buff, bir nerf. Uzaktan daha iyi az vuruyormuş artık.
İnanmıyorum.
Ya niye hiç şey üzülmüyorsun böyle haberler? Ya ben oynamıyor bile olsam AWP'nin az mermisi olması beni kırdı, üzdü, anladım.
Arkadaşlar bak, bugünkü gündemimiz hafif, tamam mı? Ben başka bir şeyden. Hemen kağıdın dışına çıkıyorum.
Ne?
Akışın dışına çıkıyorum. Yeni bir oyuna başladım.
Ne zaman akışın içine <laughs> girdi ki zaten?
Adı Melvor Idle. Tamam mı? RuneScape oynadıysanız onun idle oyununu düşün, tamam mı? Bütün gün taş taş kırıyorsun.
Düşünemedim.
Böyle şey furnace'da bar yapıyorsun. Ondan sonra odunculuk yapıyorsun.
Sabır oyunları ya.
Balıkçılık yapıyorsun. Ay hiçbir şey yapmıyorum. İkinci ekranda açık. Mükemmel bir idle oyunu. Korkunç detaylı. Son 5 günde 5 çarpı 20 kaç yapıyorsa o kadar saat oynadım oyunu. Daha bilgisayarı hiç kapamadım son 5 günde. Abi mükemmel ya. Sıfır stres. Odun kesiyorsun. Yeni odun açılıyor. Canavar kesiyorsun. Tavuk kesiyorsun falan böyle. Bir de komple idle yani. Senin aktif olarak oynamana da gerek yok. Oyun dedim böyle olur. Oyun dedin oynamayacaksın.
Biz birbirimizi nasıl bulduk ya?
Benim için.
Ben nasıl tek bir oyun oynayıp full focus oyun oynuyorsam FPS, Berkant da 3 ekranda birinde klik, sadece klikle oynanan bir şey. İşte bir tarafta bu oyun, bir tarafta 3 oyunu aynı anda oynuyor ve ben anlayamıyorum yani.
Ay sanki ben seni gidip internet kafede bulmuşum gibi söylüyorum.
<laughs> Ama hayır.
Ben seni gidip AVM'lerden kurtardım.
Ya inanılmaz.
Sonra seni oyun sektörüne kattım.
Oyun sektörüne sen kattın ama hangi oyunu seveceğime sen karar vermedin sonuçta.
Ama vizyonu açamadım. Evet.
Bizim <laughs> ya oynadığı bir tane oyun var.
Açamadım. Genişletemedim vizyonu.
Vizyon diyor. Sadece klikliyor arkadaşlar. Görmesem anlayacağım.
Bir kult oyundur o. Cookie Clicker.
<laughs> Babaannelere bir ara sen babaanne falan mı bulmuştun?
Lafını geri al. Aynen. Cookie Clicker. Abi ben niyeyse nasıl bir çocuğum ben? Ben Clicker oyunlarını seviyorum ya.
Evet, ben de anlayamıyorum.
Rahatlatıyor. Böyle onları optimize etmek, hangisinden alırsam daha çok kurabiyem olur. Bunları hesaplamak hoşuma gidiyor.
Bir de bana gelip şey diyor, babaanne kiraladım bugün. Bana bir sürü cookie yapıyor falan diye haber de veriyordu. DC evreninde artık filmler, diziler, oyunlar hepsi birbirine bağlantılı olacakmış. Marvel'ı kıskan ne oldu?
Çok şirin geliyor.
Neden?
DC'nin kendi böyle sinematik evreni olduğunu düşünmesi.
<laughs> Niye şimdi aşağıladın öyle?
Bana böyle çok çok minnoş geliyor böyle. Kıyamam, sizin de mi evreniniz var?
Marvel'cılar konuşuyor.
Abi alakası yok.
Onların da evrenleri var ama değişik.
Ben mesela uzun süredir izlemiyorum Marvel filmlerini. Benim için Infinity War'larla bitti. Endgame'le bitti mesela o süreç. Ama güzeldi, anladın mı? Yani baştan sona takip edebileceğim birbiriyle bağlantılı bir hikaye örgüsü falan vardı.
Evet.
Güzeldi, bitti. Ben tadında bıraktım.
Niye abisi DC de öyle yapacakmış artık. Birbirine bağlantılı olacakmış.
Abi buna
Oyunlar, diziler, film artık evren evren beyin yakan o karmaşadan uzaklaşacaklarmış. Niye öyle düşün?
bir şeyi düşünsene bak. Bu Cinematic Universe'ten önce Marvel'da Hulk filmleri var biliyor musun?
Hı hı.
Abi her Hulk filminde başka bir aktör var, tamam mı? İşte en sonunda Mark Ruffalo geliyor. O şey serisini hani tamam o canon'ın içerisinde ama seriyi tamamlıyor. DC'nin en ikonik karakterlerinden biri kim?
Batman.
Kesinlikle. Abi Christian Bale var. Ben Affleck oldu. Bu Twilight abi oldu.
Bana kalp ekleyin. <laughs>
Abi oldu da oldu. Sürekli Batman değiştiriyoruz.
Twilight abi bile o. Evet gerçekten. Bir de şey insan şey yapamıyor işte, içselleştiremiyor o şeyi, anladın mı? Karakteri de evreni de.
Ya ve hani tamam evren gibi değil mesela. Christian Bale'lerinki ayrı bir üçleme. Nolan'ın üçlemesi. Hani ama ya ben böyle içine giremedim oranın. Yani böyle
Evet bence şey oluyor değil mi? Mesela bir tane Batman seçtin, onu sevdin ama gerisini çok da böyle şey yapamadın falan.
evet. Ya bir de I'm Batman'den ne zaman I'm Rich'e geldik ben onu çözemedim. Ben bu konuda konuşmak istemiyorum.
<laughs> Ya ben niye ben böyle bakmıyorum bu arada olaya. Adamların en azından böyle bir sürece girmesi. Ya çünkü ben olayların ya da işte diziler, filmler, oyunlar birbirine bağlantılı olduğu zaman insanların karakterlere daha çok bağlanacağını düşünüyorum. Daha böyle kompakt bir şey oluşturacaklar. En azından bunun sözünü veriyorlar.
Ya bak bana desen ki DC evreninden en beğendiğin 3 işi say her janrada. Filmlere bilmiyorum aklıma gelir mi? Yani önce oyunlar aklıma gelir mesela.
Batman, Batman.
Arkham serisi aklıma gelir.
Sen Arkham'ı çok severek oynadın.
Aynen, Arkham'lar güzeldi. Son oyunu haricinde, Tank Simülatörü haricinde bütün oyunları sevdim. Ya hadi onu da konuşalım. Hatırlıyor musunuz? O olay Steam'in genel yapısını değiştiren bir olaydı.
Sinirlendi bak.
Çoğu insan hatırlamaz onu. Arkham Knight çıktı. O arada da Steam'in refund policy'si falan yeni mi geliyordu? Bir şey oluyordu böyle ve oyunları iade edebilip parasını alabiliyorduk.
Of çok seviyorum ben o sistemi ya.
Ama o geldiğinde tam işte hikayesini hatırlamıyorum orada. Hani sen parayı verdin diyelim. Steam oyunun parasını iade ediyordu kullanıcı firmaya ama o aradan aldığı katları mı böyle komisyonları mı ne vermiyordu.
İade et.
Dolayısıyla teknik olarak bir şeyi refund edince firma para kaybediyordu. Abi koskoca Batman Arkham serisinin yapımcıları Warner Bros'lar Steam'den oyun o kadar kötüydü ki bu arada. Bir geldi böyle. Ya oyunun kendisinin kötü olmasını geçiyorum. Çalışmıyordu yani. Ve marketten kaldırdılar.
Ben hep Cyberpunk'ı hatırlatıyorum.
Bu Steam tarihinde ilk defa hani oyun çıktı ve satışını durdurdular. Hani biz ha, tamam bir şey yaptık.
Öyle bir rezillik oldu.
Hani toparlayana kadar ne olur ellemeyin.
Bir kaldıramam.
Ve bu çok böyle ikonik anlardan bir tanesiydi. Bir bayağı böyle işte oyun camiasını etki etmişti. Oyun da bu arada hani güzeldi ama tanka biniyordun. Batmobile diye bir tane tank koymuşlar.
Onu tahmin ettim. Full onunla geziyordum.
Bütün gün tanksın böyle. Bir de şey yani gameplay'e bir şey de katmıyordu, anladın mı? Böyle etrafında dönüp başka tanklara füze attığın Ve şey hani Batman öldürmüyor ya.
Biz... Aha.
Onlar da araba değilmiş.
<laughs> Yalan.
Onlar da self control arabalarmış. Yani onlar da sürüş yok. Sürekli bomba atıyor, bomba atıyor.
Hoş değil be.
Böyle bir hikayesi vardı. Anılar. Vay be.
Steam kullanıcı rekorları kırıyor. Gerçi pandemiden sonra çok büyük bir sürpriz olmasa da olsun.
Evet.
Yani pandeminin böyle daha hafif geçtiği, bize göre en azından böyle algılarımızın zayıfladığı bir dönemde rekor kırması. İlk oyun ne Berkant? Rekorlarda.
CSGO.
Hani biz Türkiye'de çünkü artık şey muhabbeti çok, CS oynanmıyor, hani artık kimse bilmiyor CS falan muhabbeti çok dönüyor ama hala Steam'de oynanmaya ve rekor kırmaya devam ediyor.
Acaba Riot Games açıklıyor mu? League of Legends'ı, işte Valorant'ı, diğer oyunları hangi ülkeler çok oynuyor?
Evet, onu ben de merak ediyorum.
Şimdi biz kendi ülkemizden bakıyoruz. Bizde hala bir internet kafe kültürü var. Bilgisayarlar pahalı falan hala tercih ediliyor. Dolayısıyla ne bileyim LoL kafesi, Valorant kafesi falan gibi kavramlardan gidiyor. Atıyorum işte Endonezya'nın en çok oynanan oyunu ne?
Onları ben de çok merak ediyorum. Ya mesela Apex'in hala Steam'de oynanıyor. Şimdi bizim ülkede dediğin gibi oynanmayan ya da çok daha az popüler olan oyunlar var. Burada listede gördüğün zaman diyorsun ki aa acaba hangi ülkede çok oynanıyor da bu kadar listeye girmiş.
Evet. Yani mesela Apex Legends benim çok sevdiğim bir oyun. Ama bizim ülkemizde ne kadar, yani daha doğrusu şey, yayıncılar ve işte video çeken insanlar konuşmayınca biz bunlar popüler değilmiş gibi düşünüyoruz ama belki de çok oynayanı vardır.
Çok kısa. Bitiyor.
Bizim haberimiz yoktur.
Ama TR de popülaritesini yitiriyor da onunla da alakalı.
Doğru.
Yani millet şey diyor, yayıncı oynamıyorsa hani ben de oynamayayım ya boş ver falan moduna giriyor gibi geliyor bana.
Bizde şey var. Yani okulda sıra arkadaşınla konuşacağın oyunlar genelde şey tutuyor.
Muhabbet edecek. Evet.
Bu kullanıcı sayısının artması da çok da şey sürpriz değil gibi.
Tabii sürpriz değil. Ama yani pandemiden sonra sonuçta rekor kırmış olması enteresan.
Güzel. Bir de artık şey oluyor. Dünya böyle bir yenilenme içerisinde, tamam mı?
Hı hı.
Yani Steam'den haberi olmayan dedeler, nineler gidiyor. Alttan 10 yaşında Steam'den falan doğuştan haberi olan bir velet geliyor falan böyle bir.
<laughs> Ya inanılmaz.
<laughs>
Veletlerden özür dile. <laughs>
Burada böyle bir hayatın döngüsü var, anladın mı?
Ya bu arada şey enteresan aslında, rekor kırması değil de pandemide oyun oynamaya başlayanları tutmaya devam etmesi oyun sektörü.
Dolayısıyla artıyor yani sürekli.
Aslında o enteresan bir tek.
Tamam.
Biz bu videoyu çekerken hemen ertesinde gelecek çok güzel oyunlar var. Mesela Need for çok güzel oyunlar diyorum. Ben aslında çok ilgilenmiyorum ama Berkant'ın ilgisini çeker diye düşünüyorum. Need for Speed Unbound bahsetmiştik zaten.
Evet.
Bir de Gran Turismo'da PC'ye gelme ihtimali varmış.
Şimdi ben bunun için NTV'ye özel içerik çekmeyi istiyorum.
Gelirse oynar mısın? Ne yapıyorsun? İyisin. <laughs>
Çünkü Nebil abi mesela motor sporlarına çok ilgili.
Ne için?
Bu da teknik olarak motor var içinde. Spor olmasa da.
Eğer NTV şey yaparsa bir direksiyon seti.
<laughs> Ben de neye bağlayacaktım?
Arkadaşlar ben en son şeyleri oynadım. Forza'ları oynadım. Forza 5'i oynamadım ama 4'ü oynadım Xbox'ta.
Sana çok hızlı bunları sorayım mı?
Sor.
Şeyde en çok sevdiğin, PC'de en çok sevdiğin araba yarışı oyunu.
Yarış oyunu.
Hemen hızlıca sorayım. Forza Horizon 4 Rally.
Bence sorma. Bunların yarısı zaten bilmediğim oyunlar.
Berkan bakınca şey diyor. Ya bunu mu koydun listeye falan.
Bak benim yarış oyunundan ziyade araba kullanma oyunu diyeyim. Çünkü yarış oyunu uzun süredir oynamadım. En benim için unutulmazı Most Wanted.
Araba kullanma oyunu nasıl oluyor?
Mesela ETS 2.
Ha evet doğru.
Şöyle atıyorsun kolunu camdan dışarı.
<laughs> Çok iyi.
Şöyle kamyon sürüyorsun.
Muhteşem format bu arada.
Çok iyi.
<laughs> Muhteşem format.
ETS'den önce bir tane oyun vardı. Yine böyle bir şey teslim ediyorsun ama böyle yarıştı marıştı falandı. Ben böyle ETS tarzı oyunları aynen bildiğin kamyonlarla yarışıyorum.
Kuryelerle mi yarışıyorsun? <laughs>
Oyun ismini yine hatırlayamadım. Yaşlandık ya. Bu CD ile falan gelen oyunlardan bir tanesiydi. Neyse.
Oo, çok eski.
Yarış oyunu olarak Most Wanted'da oynadım en son. Hani Forza falan da oynadım ama böyle çok uzun süre oynamadım. ETS 2'de diğer araba kullanmalı oyunlardan.
Gran Turismo'yu zaten oynayamadın. PC'ye gelirse belki oynar. Yazık. Bekliyoruz o yüzden.
Bekliyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz videoyu izlediğiniz için. Aşağıya yorum bırakmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Sonraki bölümlerde görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.